Bu bizim açımızdan inanır mısınız? Yaklaşık son 2 aydır her hafta temizlik yaptık. Her hafta temizlik yaptık ve inanılmaz bir pislik çıkardık. Ve hala kirli. Bir cumartesi pazarı geçirdikten sonra pazartesi günü yine çalışıyor. Çok kirli görüyoruz. Haliyle dün yine Çalış Turizm Tanıtma Derneği'nin elemanlarıyla beraber güzel bir temizliğimiz oldu. Elle oldu. Bugün de klasik sizin de her zaman merak ettiğiniz eleme ile, elek yoluyla temizlik yapıyoruz. Çünkü kumun kalitesini güzelleştiren hem ziyaretçilerimiz açısından, turistlerimiz açısından, denize girmeye gelenler açısından hem de bizler için çok önemli olan carettalar açısından. Çünkü kumun kalitesi çok çok daha güzelleşiyor. Bildiğiniz gibi geçen sene çok iyi yapamamıştık. Yapılmadı diye hatırlıyorum. Ama bu sene kumu elemeye başladık. Daha güzel, daha kum halinde, daha kalitesi yüksek bir kumla karşılayacağız. Bu hem carettalar açısından iyi hem de plajı ziyaret eden ziyaretçilerimiz, turistler, artı Fethiyeliler açısından iyi. Bunu da tabii büyük bir keyifle paylaşıyoruz sizlerle. Çünkü artık yavaş yavaş çalışmaya başlıyoruz, temizliğe başlıyoruz. Zannediyorum bir hafta içinde de yavaş yavaş şezlonglarımızı koymaya başlayacağız. Ve yaklaşık 2 yıldır doğru dürüst bir sezon geçirmediğimiz, turizmcilerimizin büyük büyük sorunlar yaşadığı, borç altında kaldığı dönemi artık umut ediyorum. Bu dönem gelen turistlerimizle, gelen müşterilerimizle bereketli bir şekilde geçirmeyi umut ediyorum.